Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün yine One Man Squad'a devam ediyoruz ve Military'nin C'sini atlamak istedim. Geldi yine birkaç kişi. Abi hoş geldiniz. Ya ne gerek vardı oyun başı. Ve hala da bekliyor. Ben çıkmam ki abi, sabaha kadar böyle dururum. Kardeşim rushlama ya. Bak diğeri de orada dikiliyor abi. Oyun başı şu canla 10 canla kalmak harbi diyorum. Abi bir dakika. Özellik atacak. Tamam. Kurtulduk mu kurtulduk. Abi direkt can bulacağız. Ya doğru düzgün girişi de yapamadık. İşte yine aynı şekilde. Bu sefer zorlu başladık ama. Oha. Abi can yok. Adamlar DP bulmuş. Doğru düzgün silah da yok, can da yok. Ben nasıl hayatta kalacağım? S12K. Aslında bak yakın oynarsam her türlü alırım. Ama her ihtimale karşı bir can versen olmaz mı abi? AKM varıyor. Can istiyorum. Hayır. Bu oyunu döndürürsem harbi diyorum bir like atın ya. Hala da yok. Evet arkadaşlar, galiba öldüm. Ben yavaştan videoyu kapatmaya başlayayım. Gördüm yerini. Hadi. Ulan. Doğru düzgün molotof da atamadım. Bir dakika. Arkadaşlar gidiyorum. Başka çarem yok bu canla. Oy. Dokunsa giderim. Arkadaşları var üstte. Ha kit kit kit. Acil kiti bas. Tamam. Bunlar üst tarafta. Bu kiti basarsam çıkarım ya buradan. Gelin. Hadi bakayım. Abi yine. Uy, dördüncüleri ödümü koparttı. Bunlara var ya, oyun her türlü sağlık eşyasını vermiş. Sargı bezi, kit, sağlık çantası, enerji. Yani görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şanssızlık böyle bir şey. Üstte bir bot dolaşıyor galiba. M24 alalım abi. Evet şimdi şu canı öncelikle bir fullleyelim. Yani ne şartlar altında şu cana ulaştığımızı gördünüz daha demin. Şu botu da öldürelim ya. Çok ses yapıyor. Tamamdır. Bakalım daha bu tarafta adam varsa illaki vardır yani. Burada yoksa ileridedirler. Çünkü ateş ediyorlardı. Siz de bu sırada bir like atarsanız arkadaşlar çok güzel olacak. Allah! Özellik attılar hocam. Ben de atarım. Vallahi attım gitti. Sizin özelliğiniz var kardeşim, benim de var. Geliyor. Aga yürek mi yedin? Keskin ne yapıyorsun oğlum, öyle gelinmez. Arkadaşı da geliyor. Bir dakika mermi değiştireyim.
Ay bir anda eğim alamadım. Kör olanlar videoya like atarsa arkadaşlar. Military'de 7 kiliz şu an. Nasıl? Fena değil yani, biliyorsunuz ki şu sezonlarda atladığınız yere adam gelmiyor. Harbi diyorum şu anlık bence iyi military'e göre. Lan eski sezonlar neydi be? Atlıyorduk en az 4-5 takım. Şimdi millet ranka mı daldı, bir şeye daldı ama genelde böyle popüler yerlere atlamıyorlar. Şu aralar Tokiler popüler. Ben de dedim hep Tokilere atlıyorum, uçak böyle geçiyor. Aa, özellik atmışlar. Bir dakika, demek burada daha birileri var. Abicim. Kanka buradayım. Benim sesim almaz değil mi? Allah'ım canı bir. Dur lan. Böyle bomba atacağım. Bu bomba da nasıl gittiyse dümdüz 180 derece. O da bomba attı. Bir dakika. Ben bunları açlarım. Tamam, üstüne geliyorum oğlum. Benim kaybedecek bir şeyim yok. Ya ölürsem bile yeni video girerim. Lan. Adam yıkılmış. Allah belanı vermesin. VSS'li varmış ya. Ben de diyorum kendini mi patlattı? Abi bu çok sıkıntı. Ses de almadım ya. Ulan pusucuya pusucuyla müdahale ettiler. Şu işaret fişeğini de... Tamam kanka gidiyoruz. Oo. Adam da VSS ustası çıktı. İyi de tutturuyor mermileri ha. Çok geç gidiyor biliyorsunuz VSS mermileri ama adam tutturuyor. Ya zaten benim militerden çıkmam lazım. Adamlar iyice burada tutuyor beni. Aa gördüm. Tam o sol tarafta. Aynen kardeşim. Dua et o 3 level kaskım var. Gerçi benim de varmış lan. Biz harbi diyorum şanslı başlamışız oyuna. Gel bakalım o zaman eşit kapışma yapacağız. Çok güzel gitmedi mi? Gitmemiş. Prefire. Evet. Türkmüş bir de. Ya anlamadım abi, ne bu pusma sevdası ya. Bu da One Man Squad bu arada, o yeleğe bak. M4 arkadaşlar, ben M4'e geçsem mi? Ya mermi az ama arkadaşlar M4 M4'tür ya. Baksana zaten fullmüş benim M4'üm. Şu ana kadar geçmediğim hata. Adam mı var lan? Allah. Canım yok. Allah'ım. Tamam diğeri orada lan. Yatıyor. Kanka biraz bekle, can basayım, bu ne ya? Öyle bir pusu yedim ki, gerçi pusu değil, adamlar burada duruyormuş. İyi ki motor vardı, araba olsa.
<laughs> Güzel abi güzel. Valla bu el şanslıyım, onu kabul edeyim. 6x varmış. Kardeşim Türk Türkiye sıkar mı ya? Ya şaka yapıyorum bu arada. Oyun tabii ki de. Adamlar harbi diyorum iyi denk geldi bana. Ben de iyi kurtuldum. Bir şeyler oldu. İşaret fişeğimiz de var, unutmayın. Hatta bu taraftan direkt atalım işaret fişeğini. Evet. İçinden ne çıkacak? AVM Groza abi şaka mısın? 7.62'yi bıraktık. AKM'ye gerçi varmış biraz ama. Ya abi çok yeterli değil. Ben Groza'yı almayacağım. Ya bu arada Groza'yı sevmediğimden değil cidden. Mermi yok şu an. Normalde oynarım. Aslında şunların lootundan mermiyi alırdım da boş ver arkadaşlar. Oğlum. Lan motor yandı. Beni salın ya. Lan buggy eziyordu. Adamlara bak. Ya ben anlamıyorum. Sürekli mi böyle ikili ikili geliyorlar? Ben squad da girdim. Vallahi bunlar tehlikeli ya. Lootları da güzel maşallah. Şimdi Groza'ya gidip alabilirim aslında ya. Adam var orada. Bot mu lan? Ya bota AVM mermisi harcayacağız ama kill kill'dir. Onu alalım arkadaşlar. Aa biri daha var. Tamam bot. Diğer bot da baygın. O botun kili gelince 15 kill olacak. Ya hiç değilse bize kili sağlıyor. Uy işaret fişeği yolladılar abicim. Hemen basalım. Maç güzel geçiyor şu an. Evet adrese geldik. Selamun aleyküm. Buradan attılar. Bunlarda var kesin pusucu tipi var. Önden yolladım özelliği Allah Allah. Sesi geldi. Lan Batu. Havaya bakarken yakaladık. Arkadaşı sinirlendi tabi bitirince. Evet orada bir yerde. Şöyle alttan oynayayım ben. Uçak sesi de var ya. Oo kafamın içine etti. Abi sağır etti ya. Allah. Kanka dur. Yapma, o kadar kill almışım. Bir bomba ölmek istemiyorum. Abi acele yok. Şu canı fullleyeyim. Aha. Bomba atıyor yine. Dur bir dakika. Kanka öldün. Öldün öldün. Üste kaçtı. Adam dayanmak istiyor harbiden ya. Sen harbi diyorum yaşamak istiyorsun. Eren. Bak bunlar da ikili abi. Ben squad girdim ya. Şimdi daha çok hani kill almak istiyorum ya. Squad abi bu. Hani beni de anlayın. Dörtlü dörtlü gelsinler öyle oynayayım. İşaret fişeği de düşmüş. Acaba içinden ne çıkar? Ben diyorum bir AVM bir de AUG çıkar. Hadi bakalım. M200 MK yok. Hiç MK'ya falan bulaşmayalım. Zaten AVM M4 böyle başladık. Böyle gidelim. Evet yine drop atmış.
İşaret fişeğe basıyoruz. Drop'a geliyoruz. Ya M249 verme artık. Gerçi benim bir şeye de ihtiyacım yok. Adam gelmiyor bu tarafa ya. Adam gelsin diye bekliyorum. Kalan sayısına bak la. Çok az kişi kaldı. Oo, adamlar birbirini patlatıyor ya. Hayır, tam 22 şansım var bak. Ya video çıkar ya çıkmaz. Gerçi 19 olsa belki yine atarım. Ne bileyim, çünkü biliyorsunuz normalde video atamıyorum çok fazla bu aralar. Aha lan, kapışmayın. Hayır, benim ihtiyacım var killere. Uy, 3 kişiler. Bir dakika. Az kalsın tuzağa düşüyordum. Bunlar beni üstüne çekmeye çalışıyor. Abi ya, tarasam içeri kaçarlar. Ya öyle bir çıkmazdayım ki. Öyle şöyle tam zamanında. Tamam. Tamam, çektim kilini. Drop iniyor tam o tarafa. 1 ve 2 kaldık değil mi? Daha yerim de belli oldu. Ben ne yapacağım? Biri orada. Bir dakika. Bomba gider mi oraya? Arkalanmayalım. Bunlar var ya öyle bir açılır ki. Yok. Tutmuyor. Umarım diğeri dolanmaz. Ta oradan dolana dolana buraya geldim. Adamlarla şu an yer değiştirdik. Hala oradalar. Ne yapabiliriz? Açık taraf alanı bana vermeyecek kesin. O oyun alanına bak. Bir kez bana verse şaşacağım zaten. Galiba öldüm. Umarım fark etmezler. Hadi lan. Fark etmeyin de bir video çıksın. Abi güzel. Gitgide yaklaşıyorum. Hala alanda değil miyim? Abi bu kaya alan olsun bari. Gözünü seveyim. Alan geliyor. Aldım. Diğeri burada. Yes. Görmeden öldürdüm. Tam 20 kill. Var ya hiç hiç umudum yoktu arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Ama 20 kill yaptık ve 2562'lik hasarla bitirdik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.